Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Fahriye Evcen'den en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Fahriye Evcen ve Burak Ozcivit çifti Çalıkuşu dizisinde birbirlerini sevmiş ve evlenmişler. Onların Karan adlı bir çocukları var. Biz de sizler için Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.